Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre ülkemizde geçtiğimiz yıl yabancı nüfusu 89.996 azalmıştır. Birçok ilimizde yabancı nüfusu azalırken bazı illerimizde ise bunun tersine bir durum görülmüştür. Bu videomuzda Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre yabancı nüfusun en fazla artış gösterdiği 10 ili sizler için hazırladık. İyi seyirler. Yabancı nüfusun en fazla artış gösterdiği iller arasında 10. sırada Bayburt var. Bayburt'taki yabancı nüfusu 642 iken 113 kişi artarak 755'e yükselmiştir. Bayburt'u Osmaniye takip ediyor. 9. sıradaki Osmaniye'de yabancı nüfusu 816 iken 203 kişi artarak 1019'a yükselmiştir. Osmaniye'nin önünde Gümüşhane var. 8. sıradaki Gümüşhane'de yabancı nüfusu 2717 iken 245 artarak 2962'ye yükselmiştir. Listenin 7. sırasında Elazığ var. Elazığ'da yabancı nüfusu 4041 iken 256 artarak 4297'ye yükselmiştir. Elazığ'ın önünde Edirne var. 6. sıradaki Edirne'de yabancı nüfusu 7675 iken 294 artarak 7969'a yükselmiştir. Edirne'nin önünde Tekirdağ var. 5. sıradaki Tekirdağ'da yabancı nüfusu 8438 iken 298 artış göstererek 8736'ya yükselmiştir. Tekirdağ'ın önünde Hatay var. Hatay'daki yabancı nüfusu 4968 iken 483 artarak 5451'e yükselmiştir. Listenin 3. sırasında Kırklareli var. Kırklareli'de yabancı nüfusu 3834 iken 655 artarak 4489'a yükselmiştir. Kırklareli'yi İzmir takip ediyor. İkinci sırada bulunan İzmir'de yabancı nüfusu 37.776 iken 1775 artarak 39.551'e yükselmiştir. Geçtiğimiz yıl yabancı nüfusunun en fazla arttığı il ise Mersin. Birinci sıradaki Mersin'de yabancı nüfusu 49.845 iken 2968 artarak 52.813'e yükselmiştir. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre yabancı nüfusun en fazla artış gösterdiği 10 il videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.